Selamun aleyküm abilerim, ablam, kardeşlerim, arkadaşlarım. Çelik Çiftliği YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Kütahya'nın en büyüğü olan Massey Ferguson 7716 Dyna VT traktörümüzün yanındayız. Bugün bu tarlada tarla sürümü gerçekleştireceğiz. Yanımızda traktörün operatörü sahibi Namık Özuğur var. Evet arkadaşlar, bu videonun konuğu Namık abimiz yanımızda. Namık abi merhaba.
Merhaba Ramazan, merhaba arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. Bugün Kütahya'nın Altıntaş ilçesindeyiz. Aralık ayında hala hava açık ve net. Biz de şu anda tarla sürümü gerçekleştiriyoruz. Ona göre videonun ilerleyen dakikalarında göreceğiz.
Sürümümüzü anlatacağız.
Sürümümüzü anlatacağız.
Bu arada hayırlı olsun abi, pulluk gelmiş.
Aynen.
Traktörümüzü de yeni aldık. Tekrardan hayırlı olsun diyelim Namık abiye.
Sağ olun.
Daha önceki videolarımızda traktörün tanıtımını yaptık arkadaşlar. O videoyu izlemediyseniz onu şuraya bırakacağım. Tarla sürümü videomuza geçiş yapalım.
Bugün Massey 7716 Dyna VT traktörümüzde sürüm işlemini gerçekleştiriyoruz. Bu traktörü almamızdaki sebep daha önceki videolarda söylemiş olduğumuz gibi ana çalışma potansiyeli olarak tesviye işi yapacağız. Daha sonra sürüm işlemini gerçekleştireceğiz. Daha sonra da patlatma, ağır patlatma, yani ağır hizmette buradaki çiftçilerimize hizmet vereceğiz. Ama şu an için yeni almış olduğumuz pullukla pancar yerinde sürüm işlemini gerçekleştiriyoruz. Yani şu an herhangi bir problem yok. Rahat bir şekilde sürümü gerçekleştiriyoruz ama toprağın yapısı biraz sert olduğu için, çimlendiği için bu biraz traktörü zorlamıyor da kesek çok çıkıyor diyelim. Ama traktörün performansı gayet düzgün ve nominal güçlerde seyrediyor. Biraz da pulluğumuzdan bahsedelim sizlere arkadaşlar.
Pulluğumuz ünlü marka 16 numaralı beşli dönerli ızgara kulaklı. Yani şu anda 16'da ama bu pulluğumuzu 18'e, 14'e, 12'ye düşürebiliyoruz. Ama şu anda biz 16'da kullanıyoruz. Ha, ileriki zamanlarda bunu yükseltmek istediğimizde bu işlemi de mekanik olarak gerçekleştirebiliyoruz. Pulluğumuzun iki ayna arası 91 santim geliyor. Bu da sürüm esnasında ot gibi veya mısır gibi böyle materyallerin aralarda sıkışıp toprağa yığılmamasını engelliyor. Rahat bir sürüm gerçekleştiriyor aynı zamanda. Pulluğumuz dediğim gibi 12'den 18 inçe kadar yükseliyor. Traktörümüzde yani büyük traktör olsa da küçük traktör olsa da pulluğu ona göre kullanımını gerçekleştirebiliyoruz. Şu an kullanmış olduğumuz dönerli pulluk. Bununla sürüm işlemi gayet rahat, gayet düzgün. Şu için söylüyorum. Hani gittiğiniz çizgiden aynı şekilde tekrardan geliyorsunuz. Yani evlek kesmeye, perevzi kesmeye gerek kalmıyor. Hem bu sayede tesviyeli arazilerde tesviyenin bozulmaması ve tarlanın tek bir şekilde yani ok gibi çıkmasına sebep gösteriyor arkadaşlar. Yani pulluğumuzun kullanışı, alınma amacı bu şekilde. Yani bizim de ana ürünümüz, ana çalışma prensibimiz veya şöyle söyleyeyim, ilk çalışacağımız opsiyonel, potansiyel olarak tesviye yapacağız. Tesviye yaptığımız tarlalarda da aynı zamanda tesviyeyi bozmamak için, tarlanın kodunu bozmamak için dönerli pulluklarımızla tek taraftan sürerek tarlanın tesviyesini bozmamış olacağız. Arkadaşlar pulluğumuz bu arada 1700 kilo bir ağırlığa sahip. İş genişliği yaklaşık şu anda 2 metre. Bunu 18'e aldığımızda 2.25 gibi bir açıya, bir iş genişliğine sahip oluyor. Yani şu anda iş genişliği 2 metre olarak söyleyebilirim. Ünlü pulluğu tercih etmemizdeki sebep malzemenin kaliteli olması, işçiliğin rahat olması, aynı zamanda firma makinesinin arkasında durduğu için bunu tercih ettik. Şasesi yani büyük segmentteki traktörlere göre gayet sert ve sağlam. Onun için bu ünlü pulluğunu tercih ettik arkadaşlar. Tabi ileriki zamanlarda traktörümüzü büyütürsek yine aynı şekilde ünlüyü tercih edip büyük bu sefer çizi dışı veya daha farklı pulluklarını, ürünlerini kullanma imkanı buluruz diyorum. Evet arkadaşlar, şimdi traktörümüze geçip sürümümüze devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, kabin içine geçtik. Pullukla tarlamızı sürerken kabin içinden Namık abime sorularım olacak. Ben Ahmet Çelik. Namık abi tekrardan merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Şu anda kabin içine geçtik. Sürümümüzü gerçekleştiriyoruz.
Yapıyoruz abi.
Aynen.
Aynen abi. Kaç kilometre hızla sürüm yapıyoruz abi?
Arkadaşlar şu anda 5, 5.1, 5.2
5-1, 5-2.
aynen bu kilometrede sürüm gerçekleştiriyoruz. Derinliğimizde yaklaşık 35-40 o civarda. Pulluğumuz zaten ayarlı makineye, traktöre ayarlı zaten. Yani şu an sürümde herhangi bir sıkıntı yok.
Yok. Bu Dyna VT diyoruz ya.
Evet.
Şu an belli bir vitesi var mı bu Dyna VT'nin?
Evet. Şimdi bunun hayır Ahmetciğim, şöyle söyleyeyim.
Hıza göre mi vites koyuyorlar?
Bu Dyna VT'nin özelliği şu an bu traktörde şanzımanında dişli yok, vites yok.
Evet.
Yani kademesiz bir şanzımana sahip olduğu için yani bu torkla ilerliyor. Şimdi bu tork sayesinde bu joystick vasıtasıyla traktöre hızlanmak için ileri doğru ittirdiğimizde ona göre devrini ve hızını ayarlıyor. Yani ben şu anda bunun motor saati devrini 1500-1600 olarak ayarladım. Kilometresinde 5, 5.1 o civarı ayarladım. Şu anda onda gidiyor. Yani otomatikte gidiyor diyebiliriz.
Aynen. Ayarlı, akıllı bir traktör.
Aynen.
Peki buradaki gösterge ekranlarından neler kontrol ediyorsun abi?
Şimdi bu gösterge ekranından pulluğumuzun yüzer pozisyonunu görebiliyoruz şurada.
Evet.
Daha sonra altında da valfleri görebiliyoruz. Şu anda birinci valfte orta kolun bağlantısı olduğu için pulluğun takla arttırma işlemini ikinci valfte yapıyoruz. Şimdi ben bu ikinci valfe şöyle bir komut verdim. 8 saniyede ben ikinci valfin tuşuna bastığımda pulluğun açısını daralt, devrimini gerçekleştir. Sonra tekrar aynı açısına getir komutunu verdim. Şimdi başa çıktığımızda, çizgi sonuna geldiğimizde bu işlemi nasıl olduğunu bize daha net gösterecek. Göreceğiz yani.
Gösterecek. Bu en sağda bulunan hassasiyeti mi gösteriyor? %39, %38.
Aynen. Aynen aynen. Onlar hassasiyetini gösteriyor.
Peki yukarıdaki ekran...
Bu traktörümüzde GPS bağlantısı olduğu için, yani GPS altyapısı mevcut. Sadece kabin üzerine GPS'in o bir beyni var. Yuvarlak bir böyle top halinde beyni var. Onun takıldıktan sonra yani uyduyla da sürüm gerçekleştirebiliyoruz. Onun ekranı bu.
Evet.
Onu şu an pek kullanmıyoruz. Zaten pasif halde bu.
Evet. Arkadaşlar traktörde çok rahat. İçeriye ses geliyor mu bilmiyorum da biz şu an çok hafif bir tatlı bir sesi var traktörün. Sadece onu alıyoruz. Bu şekilde rahat bir şekilde sürüm yapıyor bu traktör. Klimayı kapatalım mı abi? Ses gelmesin. Biraz terledik ama
Tabii ki. Devam etsin.
sıra sonuna vardığımızda hangi işlemleri yapacağımızı Namık abi bize gösterecek şimdi.
Hı hı.
Bakalım gerçekten de kolay mıymış bu pullukla bu traktörü sürmek.
Şimdi sıra sonuna geldik. Joystick'imizi yavaşlatıyoruz. Yavaşlatıyoruz. Traktörümüz durdu.
Durdu. Evet.
Şimdi hidrolik düğmesine basarak pulluğumuzu kaldırdık. Şu an shuttle'ımızı geri aldık. Geri geliyoruz. Şimdi az önceki söylemiş olduğum işlem. İkinci valfin tuşuna bastık.
Evet.
Şu an pulluk kendi dönüşünü gerçekleştiriyor.
Pulluk. Sadece bir tuşla pulluğu ters çevirdin Namık abi.
Aynen.
Bu kadar kolay diyorsun yani.
Yani bu kadar basit. Kullanımı rahat ve konforlu.
Konforlu. Aynı zamanda sürüm yaparken ne bir debriyaja, ne frene, ne gaza hiçbir şeye dokunmadan tork üzerinden sürümünü gerçekleştiriyor.
Hiçbir şeye. Aynen. Hiç.
Gerçekten güzel, maşallah diyelim abi.
Maşallah diyelim.
Bu arada da kanala bir abone olup olmayacağımızı hatırlatalım.
Tabii. Bu arada kanalımıza abone olmayı, bizlere destek olmayı ve bu tarz videoların devamı için desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar.
Evet. Bekliyoruz arkadaşlar. Namık abiyle de videolarımız çoğalacak.
Aynen.
Bunu da yoruma yazıp isteğiniz olursa Namık abiden şunu çekin bunu çekin. Namık abim de zevkle çeker.
Tabii ki, tabii ki. Hayatta sizi geri çevirmem arkadaşlar. Şu anda tekrardan pulluğun açısını değiştirdik. Devirme işlemini yaptık pulluğun. Geldiğimiz izden tekrar aynı şekilde devam ediyoruz. Yine hızımız aynı. Devirlerimiz aynı. Yani şöyle söyleyeyim. Hatta tabii bu hız ve devir ayarlarını nasıl yaptığımı da söyleyeyim. Burada joystick'in üzerinde C1 diye bir tuş var. Bu traktörün hızını, devrini hafızaya alıyor. Bununla işlemleri gerçekleştirebiliyoruz. Ben bu C1'e şöyle bir komut verdim. Dedim ki bu traktör 5 kilometre hızından yaklaşık 1500-1600 motor devrinden, motor gazından diyelim daha doğrusu. Bu Periyodik paralelde bu işlemde ilerlesin. Yani bu hızda ve bu devirde traktör sürümünü gerçekleştirsin dedim. Çizi sonunda tekrar çiziye girdiğimizde C1'e bastığımda hemen ekranında şu ve şu aktif hale geliyor. C1 ve üzerindeki saat. Bunlar yanıyor. Yani traktörün şu an aktif, bu modun aktif olduğunu gösteriyor. Siz şu anda traktöre hiçbir şekilde müdahale etmiyorsunuz. Traktör tamamıyla bütün işlemlerini, bütün verilen komutları kendisi gerçekleştiriyor aynı zamanda. Ve arkadaşlar şu anda az önce de söylemiş olduğumuz gibi sürüm işlemi gerçekleştiriyoruz. Dönerli pulluğu kullanmamızdaki sebebi de söyledik. Tesviye işlemi yapacağız ve tesviyelenen tarlalarda artık düz pulluklarla değil dönerli pulluklarla iş yapacağız. Tabi bu sayede de arkadaşlar dönerli pullukta kullanmamızdaki sebep tesviye olan tarlaların kodunu bozmamak için aynı bir şekilde tek seferde tarlayı dümdüz çıkarmak için gayet kullanışlı olacak.
Kullanışlı abi.
Aynen.
Peki bu pulluk bu traktör ayarında mı?
Bu pulluk bu traktör ayarında şöyle şimdi bu ünlü marka 16 numara altılı ama mekanik ayarlı.
Yok.
Dönmesi otomatik yapıyor ama 16 numaraya yani 16 inçe, 18 inçe, 14 inçe mekanik olarak değiştirebiliyoruz. Şu anda pulluğumuz 16'da. Bu traktöre göre mi dersek de tabii bu traktöre göre ama şu anda sürmüş olduğumuz arazi pancar yeri, biraz sıkıştırılmış toprak. Yani bunları tabii bu toprağı koparmada, devirmede sıkıntı, yani biraz zorlanıyor. Ben sıkıntı yaşamıyor da bir nebze olsun zorlanıyor. Ama biz şu anda bunu 16 inçte kullandığımız için daha rahat, traktörün daha rahat hareket etmesini sağlıyor. Daha rahat hareket ediyor. Tabii bunu 18 inçe aldığımızda traktörümüz gider mi? Gider ama tabii biraz daha zorlanabilir. Yani örnek veriyorum 5 kilometre hızla değil de 4,5 kilometre hızla ilerler arkadaşlar. Bu şekilde yani Ahmetciğim.
Anladım Namık Beyciğim.
Yine sıra sonuna geldik.
Hı.
Hiç debriyaj, hiçbir şey kullanmadan dönüşümüzü gerçekleştiriyoruz. Yine aynı şekilde 2 numaralı valften şu an pulluğumuz kendi işlemini aynen aynı açısına geliyor.
Aynen, taklasını açıyor abi. Tekrardan aynı yerine geri geliyor.
Biz de
Hı.
şu an tekrardan çizi sonunda dönüş işlemini gerçekleştirip çizimize tekrar girip sürümümüzü gerçekleştireceğiz.
Yani bu traktörünü günlerce, aylarca rahatlıkla çift veya diğer işlemleri yapabilirsiniz arkadaşlar.
Yapabiliriz.
Yani rahat ve kullanışlı.
Kullanışlı.
Aynen. Mesela şu anda tekrardan yine çizimize giriş yaptık. Traktörümüz biraz hareketini aldı.
Hızlandı.
Aynen ve C1'e bastık. Traktör otomatik moda geçti. Şu an traktörün bütün işlevleri bizden çıktı. Artık o bizim vermiş olduğumuz komutlara göre işlevlerini gerçekleştiriyor. Biz sadece şu anda direksiyonu tutuyoruz.
Namık abi müsaaden olursa bir de motorun sesini dinleyelim kapısını açıp.
Tabii ki açabiliriz.
Şöyle dışarıdan da bir çekim yapayım. Kaç desibel daha bu?
Kabin içine aldığı 68 desibel bir,
68 desibel.
aynen kabin içine aldığı sesi bu.
Evet. Bir buzdolabı kadar ses çıkartıyor. Şöyle dışarıdan da bir çekimini yapayım. Peki abi yakıt tüketimi nasıl bu traktörün?
Şu anda ortalamasını çıkartıyor. Onu ben size söyleyeyim şu şekilde. Şu ana kadar 54 dekar yer sürmüşüz. Ortalama saatte 9 dekar yer işliyoruz.
Evet.
Saatte yakıt tüketimi 23.8 litre olarak gösteriyor bize.
Dekarda yani 2,5 litre.
Aynen. Evet.
Dekarda 2,5 litre.
Yani o da tabii yakar.
Bunu bir Erkut 75 de yakıyor, Başak da yakıyor, Tümosan da yakıyor ama bunda konforlu bir şekilde sürüyorsun. İşini hızlı bir şekilde bitiriyorsun.
Hı hı.
Bu çiftçiye zaman kazandırıyor bu traktör arkadaşlar. Aynı zamanda konforunu da en üst düzeyde sağlıyor.
Dediğim gibi içinde buzdolabına kadar var.
Tabii ki yani şurada da buzdolabımız var.
Burada buzdolabınızda suyunuzu, kekinizi
Yani rahatlıkla koyabilirsiniz. Şu an için boş.
koyabilirsin. Aynen, şu an için boş.
Yani o da traktör yeni.
Bunu en yakın zamanda
Aynen, traktörümüz yeni olduğu için o da.
aynen. Tekrardan sıra sonuna geldik.
Aynen. Dönüşümüzü yapacağız. Yine 2 numaralı valfin tuşuna
Basıldığı anda
şunu yaptığımızda her şey rahatlıkla oluyor.
evet. Gerçekten insanı hipnotize ediyor bu dönüş. Yani keyifle akşama kadar seyredebilirim ben bunu.
Aynen.
Biz gelirken de abin Tarık Özuğur da yanında uyur vaziyette sana eşlik ediyordu abi.
<laughs> Aynen.
Onu da fark etmedik değil. Biz gelince rahatını bozduk. Arabaya geçip arabada uykusuna devam ediyor.
Yani.
Evet arkadaşlar, bugünkü videoda Namık abimizin bu videoya olan katkılarından dolayı çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
İçerideki sorularımızı dobra ve dürüst bir şekilde yanıtladı.
Sağ olun.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda Massey Ferguson 7716S Dyna VT traktörün tarla işlemedeki performansını, görüntülerini sizinle paylaştık. Eğer videomuzu beğendiyseniz videonun alt kısmında bulunan beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Bize destek olmak için de kanala abone olursanız çok seviniriz. Hepiniz sağlıcakla kalın, hoşça kalın diyoruz.
Hoşçakalın arkadaşlar. Hayırlı günler.